Mutlu günler değerli izleyenler. B T C Haber T V'den herkese selamlar. Tarihler on Temmuz Çarşambayı gösteriyor ve yine bir gün ortası canlı yayını ile karşınızdayız. Ben Emirhan Erdoğan, Tunç Şatıroğlu bugün bizlerle birlikte olacak ve yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca piyasadaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Eminim hepinizin kafasında soru işaretleri var çünkü Bitcoin nereye gidiyor diye. Ee, biz de haftalardır yaptığımız yayınlarda bazı e, seviyeler verip yönleri çizmeye çalışıyorduk. E, ona da benzer hareketler yaptı Bitcoin. Birazdan Tunç Bey daha detaylı bir şekilde aktaracaktır. Yayını paylaşıp e, daha fazla kişinin yayına katılmasını sağlarsanız e, bu bilgiyi hep beraber paylaşmış ve e, bilgiyi böylece çoğaltmış oluruz. E, burada bildiğiniz gibi hem kripto hem de finansal anlamda e, okur yazarlığı artırmaya yönelik canlı yayınlar ya da diğer içerikleri üretmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Eğer Tunç Hoca da hazırsa stüdyoya davet edelim ve sohbetimize başlayalım. Tunç Hocam hoş geldiniz.
Evet. Merhaba, iyi yayınlar. Herkes merak ediyor Bitcoin ala döndü mü diye. Ne dersin? Biraz daha merak etsinler mi?
Hocam biraz daha merak etsinler çünkü e, aslında siz aylar önceden de yönü hep çizdiniz.
Heh.
Hatta bir e, teorik olarak da çizdiğiniz bir yer vardı.
Evet.
Neredeyse onu gerçekleştirdi Bitcoin. E, öncelikle bu düşüşü bir konuşalım isterseniz.
Evet.
Ala dönüp dönmediğinden önce nasıl yorumluyorsunuz o düşüşü?
Peki. Yani, e, Mart ayında yükselişin bittiğini gördük zaten. Ondan sonra yatay bir hareket vardı. Şimdi, e, bir şey vardır, yani böyle bir teori var, Wyckoff teorisi diye. Yani bir varlık düşer, bir taban oluşur ve o tabanda ondan sonra biraz yatay gidebilir. Bu süre zarfında birileri alır, e, ama o birileri aldıkça da daha önceden ah bak artık çıkıyor, e, zararım çıktı düş, e, e, deyip satanlar olur yani bir toplanma süreci olur. Yani evet, bir yükselişler satış fırsatı der, birileri satar, birileri de düşüşler alım fırsatı der. Bir toplanma süreci olur. O toplanma süreci bittikten sonra tekrar yukarı yönde bir hareket görülür ki biz bu toplanma sürecini yaşadık ve çok uzun sürdü. Aylar boyunca yani işte yatay hareket, geçer, meçer falan gibi şeyler konuştuk. Sonra da işte iki tane bence önemli konu vardı. Bir tanesi Bitcoin E T F'i, diğeri de halving beklentileri. Bunlarla da çıktı. Sonra tekrar bir yatay hareket oldu. Şimdi bu Wyckoff teorisine göre bir yükselişten sonra bir yatay hareket ol-, oluyorsa E, tekrar bir daha yükselme ihtimali vardır ama düşüktür. Yani o accumulation dediğimiz toplanma dönemi olabilir ama bu düşük ihtimaldir.
Hı hı.
Asıl beklenen dağıtım, distribution dediğimiz şeyin olması. Çünkü birileri işte daha da çıkacak bilmem ne, hadi çıkıyor atlayalım. Atladıkça onlar hop çıktı, aman yükselişler satış fırsatı der birileri, böyle satar satar. En nihayetinde alacak adamlar e, azalır. Birisinin bir şekilde bir yüklü bir satışı olur ve o destek kırılır orada. Ondan sonra arkası da gelir yani. Şimdi teknik açıdan bu şekilde oldu ama tabii yani şu gün şu saatte bunu bu şekilde olacak demek mümkün değildi. Fakat genel hatlarıyla bu şekilde olacağını da tahmin ediyorduk. Seninle konuşuyorduk işte böyle bir fincan kulp gibi olabilir bak buralardan falan gibi şeyler söylüyordum. İşte ona benzer şeyler, yani tabii ki genel hatlarıyla ona benzer şeyler oluyor yani o doğrultuda oluyor. Yani öyle böyle işte roketleyecek, alıp başını gidecek falan gibi şeylere katılmadığımı söylüyordum. Bu işin de bir altcoin rallisi falan olmadı. Öyle bir şey beklemediğimi ama Bitcoin'den de iyi bir paralar kazanılabileceğini de söylüyorduk ve o şekilde de gerçekleşti yani o Bitcoin'den bence gayet iyi paralar kazanıldı yükselişte. Ondan sonra da ben belli bir noktadan sonra satın artık dedim. Hatta bir yerde alın dedim, sonra bir daha satın dedim. O arada da bir ufak bir şey oldu, bir kar oldu. Yani ondan sonra satın dedim. Yani şimdi tabii şimdi tabii sürekli olarak satın demiyoruz ama çok düştü, alalım mı diyenlere almayın, bekleyin, biraz daha sabredin, göstergelere bakalım diyorum yani.
Hı hı. Hocam peki o elli altı bin ile yetmiş iki bin dolar arasında bir bandımız vardı. Aylardır süren. Hala onun içerisindeyiz. Bu, e, akümülasyon olarak addedebilir miyiz bu alanı ve bu şekilde devam eder mi yoksa işte o bahsettiğiniz teoriye göre, e, düşüş mü daha beklenti dahilinde?
Evet. Şimdi e, yani bu şekilde devam eder mi dersen ben göstergelere bakıyorum. Şu anda göstergeler bu şekilde de devam edebileceğini gösteriyor bana. Ee, şeyi bilmiyorum, baktın mı e, Fear and Greed Index, korku açgözlülük endeksine bu son zamanlarda baktın mı?
Hı hı.
Yani e, şimdi öyle bir soru sordum ki bak onu onu ben paylaşmak istiyorum.
<chuckles>
Şimdi e,
Korku açgözlülük endeksi düşüşte.
Evet, şimdi korku açgözlülük endeksine bakarsan son bir yılın dibindeyiz biz şu anda. Yani işte yani o Temmuz başında işte altısında mıymış neyse, e, dibindeyiz yani. Şimdi dipteyiz. Ama şöyle bir max deyip de daha geriye aldığın zaman aslında bak bu yirmiler falan da görülmüş yani.
Hı hı.
Yani, e, tekrardan bu böyle iki bin yirmi ikideki tek haneli şeyler olur mu dersen olmasını beklemem o kadar belki ama biraz daha bak aşağı olma ihtimali de yok diyemem yani. Şimdi tamam ama bir senelik bak bakıyorsak, e, bir senelik bakıyorsak dipteyiz ama daha geçmişine bakıyorsak yani buradan tehlikeli bir yerde olduğumuzu söyleyebilirim. Burada e, zaten her zaman göstergelere bakmak lazım ama şu anda e, her zaman olduğundan daha çok göstergelere bakmak lazım. Çünkü ben anlıyorum insanları, yani çok cazip. Bak şimdi hatta ki şeyi göstereceğim. Yani insanların içinden direkt atlamak geliyordur. Ya bak gidiyor, biz de işte kaçıracağız bu adamı beklerken işte bekleyin dedikçe çıkıyor falan diye. Ee,
Hocam ekrana gelen yorumları okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama işte herkes gerçekten de onu bekliyor.
bilmiyorum.
Ee, siz ne zaman alırsanız biz de o zaman alacağız. Boğa ne zaman gelecek?
Evet.
Mega Rally ne zaman gelecek diye.
Güzel, evet. Şimdi bak yani şu on iki saatlikten ben takip ediyorum. Tabii bu on iki saatlikte marjlar çok yüksek tabii ki. Onu söyleyelim yani. Ama on iki saatte mesela şu Nadaraya Watson göstergesine göre yani şu aşağı sarkıp ondan sonra girmesi pozitif. E, Wave Trend with Crosses'da pozitife yakın çünkü onun üzerinde kalamamış şu anda tam sınırda görünüyor. Yani o zaman ben e, burada şöyle bir şey önerebilirim. Sabah zaten benim abonelere de önerdiğim şey buydu. Şimdi bu seviyeye kadar gelmiş olması, yani şu anki elli sekiz bin dört yüz altmış okey. Bu düşüş durdu demek oluyor şu anda geçici de olsa. Yani şu e, altmış iki binden başlayıp şu aşağı elli dört binlere kadar gelen düşüş bir ölü kedi zıplaması veya bunun bir e, ne diyelim düzeltmesi şu şekilde olabilir. Bak işte yüzde ellisine kadar da gelmişti şu şekilde bak. Karıştı göstergeler ama anlaşılıyordur diye tahmin ediyorum ben. İşte yüzde ellisine de gelmiş yani. Okey, bu yüzde ellinin üzerinde artık bu e, bunun düzeltmesinden daha ziyade yükselişe geçiyoruz anlamına geliyor. Bak şu anda geçmemiş.
Yani gösterge şu anda bu bölgeyi geçemediğini gösteriyor. Hatta oraya doğru gelmiş. Şu dört saatlikten bakıldığında bak gelmiş burayı kırmış. Kırmasıyla beraber ikinci mum kırmızı ve direkt böyle aşağı gelmiş durumda. O zaman e, şöyle yapılabilir. Belki bir miktar bir miktar buradan yukarı tekrar döndüğünde alınabilir. Şu anda yukarı dönmüş değil. Bu destekten tekrar yukarı döndüğünde bir miktar alınabilir. Beklenir. Ondan sonra da şu altmış bin e, şu seviye işte oluyor. altmış bin üç yüz falan oluyor. altmış bin üç yüz geçildi de üzerinde kalındı falan böyle. O zaman geri kalanı alınabilir. Ama e, şu elli sekiz bini stop yapmak gerekir. Yani riskli gördüğüm için bu şekilde elli sekiz bin stop diyerek e, alınabileceğini söylüyorum. Ya da işte bekleyeceksiniz. Benim on iki saatlik iyi çalışır. Ben iyi çalıştığını düşünüyorum. on iki saatlikte en azından hareketli ortalamaya geçeceğiz. Bakın şunu, şunu gör, görmeniz lazım. Yani şunu bak açtım. Bu on iki saatlikte e, şu Haziran'da bunun üstüne çıkıp, çıkıldı, geri geldi. Sonra bir daha çıkıldı, fena değil gibiydi ama tekrar geri geldi. Sonra bir daha çıkıldı, tekrar geri geldi. O yüzden orada mesela süper trendi de açıyoruz. Bir de öyle bakıyoruz yani. Buralarda çok adam atlamak istiyordu. Çünkü zaten bak hareketli ortalamanın üstüne çıktı. Sizce artık ala dönmüş müdür? Sizce artık alalım mı diye işte. Buralarda ben bakıyorum ya gidiyor geri geliyor. Gidiyor geri geliyor. O zaman dedim yani buralar tehlikelidir. Tehlikelidir. Şimdi aynı şekilde tehlikeli bir noktada bulunuyor, bulunuyoruz. Şimdi ne olabilir bundan sonra dersen enflasyon verisi var. Perşembe günü enflasyon verisi var. Ve aylık enflasyon artışı olmayabilir. Yani sıfır nokta bir artması bekleniyor ama o artmayabilir. O artmazsa beklentiden daha düşük bir enflasyon gelmiş olur. Beklentiden düşük enflasyon genel anlamda piyasalar için pozitiftir. Şimdi burada biz linklerin koptuğunu düşünüyorum ben. Zaten haftalardır onu söylüyorum. İyi de gelse kötü de gelse işte Bitcoin düşüyor yani. Dolayısıyla orada linkler koptu ama beklentilerden düşük gelecek olan enflasyon piyasayı genel anlamda yukarı götüreceği için geçici de olsa o Bitcoin'de yukarı bir hareket yapar. O yaptığı zaman da o e, kritik dirençler geçildiği zaman o geçici olmaz artık. Ondan sonra kalıcı olur diye düşünüyorum. Yani şu anda e, biz bunu tabii daha önceden de konuştuk. Tarım dışı istihdam dedik, sonra P C E dedik filan. Hiçbirinde beklediğimiz olmadı. Ve her defasında şunu dedim, bu şekilde olmazsa bir daha aşağı gelebilir ki bir daha aşağı geldi. Ama bir noktadan sonra artık iyice aşırı satış bölgesine geldiği için artık oradan teknik anlamda e, yükseliş başlar. O yüzden sabırlı olun, hemen almayın diyoruz. Yani e, almış zamanında da sat dediğimizde satmamış olanlar tabii ki şey diye bakıyor. Yani ne zaman bize tarih ver diye veremiyoruz. Bize seviye ver o zaman. Nereden döner diyorlar. Ama elli iki binin iyi destek olduğunu söyledik ve e, oraya gelmedik yani. Hani on senden konuştuk, konuştuğumuz elli iki bin olayına gelmedik. Onu da ben bir göstereyim. Şöyle.
Hocam bir de bunun üzerine teknik açıdan bir soru var. Onu da ekleyerek cevabı verirseniz sevinirim.
Tamam.
Neden on iki saatlik bakılıyor diye bir soru var Murat Bey'den.
Evet. Ben daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu teknik analiz nasıl her yiğidin bir yoğurt yiyişi var, her teknik <laughs> analiz yapanın da kendine göre bir tarzı var. Ben altında sekiz saat, gümüşte ve Bitcoin'de on iki saatliği tercih ederim. Şimdi e, şu şekilde çizmiştik çanağımızı. Ben bu tip çanak şeylerinden sonra e, çizerim. O noktadan sonra direnç geçildiyse e, artık e, hedef belirlerim demiştim. Fincan kulp olacak kafadan demem dedim. Çünkü o kulp tamamlandıktan sonra söylenilebilecek bir şey. Ama bu da bir şeydir. Şöyle gelip elli iki bine şöyle deyip şöyle de gidebilir gibi e, bir şey de olabilir demiştik. Bugün de aynı şeyi söyleyebiliriz yani. Şöyle ne bileyim işte şöyle gelip.
Hatta bir ekleme yapayım. Çanak tamamlandığında biz sizinle yayın yapmıştık. Dedim ki fincan kulp mu geliyor? Onu bilemem. Tamamlanmadan söylemem demiştiniz. Ee, şu anda da aynı noktadayız.
Evet, doğru. Bak sen benden daha iyi hatırlıyorsun. Yani böyle bir şeyler olabilir diyoruz. Bu elli iki binde bayağı iyi olduğunu düşünüyorum ben. Yani geçmiş şeylere de baktığımızda hani, hani zaten şurada Şubat'ta çalışmıştı elli iki bin ve e, elli iki bin şurada iki bin yirmi bir Eylül'ünde de var elli iki bin ve onun bir o, o civarda benzer şekilde e, iki bin yirmi bir Şubat'ında da var yani. Yani oralardan artık dönebilir. Bak zaten bu Wave Trend Crosses göstergemiz de şu dönüş yaptığı seviye eksi on bire de inmiş olabilir o zaman da öyle bir şeyler söylemek mümkün olabilir. Diğer soru neydi? Ben onu kaçırdım.
Yo, on iki saatlikten neden bakıyorsunuz diye bir soru vardı, o kadar.
On iki saatlikten bakalım. Başka bir tane soru söyledik.
Onu zaten söylediniz.
Peki. Evet. E, şimdi burada bir de şeyi söylemek istiyorum.
Ee, yani mega rally ile ilgili, yükselişle ilgili sorular var ama zaten şu an onlardan çok uzaktayız.
Tamam. Her zaman bir bahane olur. Şimdi bir direncin geçilmesi için bir haber çıkar.
Hı hı.
İşte PayPal kabul edecek Bitcoin'i bilmem neyi dendi, bir şeyler oldu. Nasıl çıktıysa düşüşlerde de falan şirket iflas etmiş, bilmem kim işte e, saldırıya uğramış yahut işte öbürküsü çok satmış filan, böyle şeyler olur yani. E, tabii ki bir tetikleyici bir şey olması lazım. O yüzden şu anda da diyorum ki ne tetikleyebilir? Bence beklentiden düşük gelecek bir enflasyon tetikleyebilir. Ya da bilemiyorum yani kripto parayla ilgili olarak. Mesela Trump konusunu konuşabiliriz. Bugün bir demokrat senatör e, açıklama yapmış ve demiş ki yani Donald Trump landslide victory bekliyorum demiş. Yani bunu bir demokrat söylüyor. Landslide, yani landslide dedikleri heyelan demek ama oradaki yani çok büyük bir siyasi zafere deniyor.
Hezimet diyelim.
Ee, yani karşı taraf hezimete uğruyor, öbür diğer taraf landslide victory, yani heyelan zaferi e, elde etmiş oluyor. E, ve bu durumda diyor hem senatoyu hem temsilciler meclisini kontrol edebilir cumhuriyetçiler diyor. E, şimdi tabii bu ilk başta etkisi tabii ki çok pozitif olur böyle bir Trump, çünkü kripto tarafında güzel olur yani. Daha sonraki süreçte yalnız ben yani hem bir, bir partinin hem Temsilciler Meclisi'ni hem Senato'yu e, elinde tutmasının bir şey için, e, borsa için iyi olmayacağını düşünürüm. Yani gene de iyi olabilir ama e, bölünmüş hükümet olmasına göre tabii ki daha e, zayıf olmuş oluyor. Yani dolayısıyla ilk başta kriptoda iyi bir şey olabilir. seksen sekiz bin sekiz yüz hedefimiz devam ediyor.
Hı hı.
Orada bir şey yok. Ama onun üstünü konuşmak için, yani o istedikleri, o arkadaşların duymak istedikleri mega rally için bence erken, bunları konuşmayalım.
Hı hı.
Önümüzdeki yakın dirençlere bakalım.
Yani Trump konusunda zaten konuşacak çok şey olacak daha önümüzdeki günlerde, aylarda. Ee, Temmuz ayının sonu, Ağustos'un başı önemli bu anlamda. Çünkü demokratlar hani Biden'ın çekilmesini isteyenler var, istemeyenler var.
Evet.
Ee, orada büyük bir kurultay gerçekleşecek. Eğer kalırsa adaylık yarışında geri kalan yarış nasıl devam edecek? İşte dediğiniz gibi Trump çok büyük bir hezimetle gelebilir bu sefer. Bitcoin'e fayda sağlayabilir ama hem ekonomik açıdan hem siyaseten ben de size katılıyorum. Hem Senato'nun hem Temsilciler Meclisi'nin aynı parti elinde kalmaması lazım. Ee, Amerika'daki bir başka unsura geçmek isterim hocam. Şimdi F E D Başkanı Powell'ın bir konuşması oldu Senato'da. Ee, nasıl yorumluyorsunuz? Bir de sizinle bir sonraki yayınımız e, F E D faiz kararında olacak. E, oraya bakış açınız nasıl? E, o yayından önceki son görüşlerinizi de almış olurum böylece. E, siz nasıl bir e, politika izleyeceklerini düşünüyorsunuz buradan bakınca? E, Tunç Hoca'nın sanırım internet bağlantısında bir problem var. E, sevgili Tunç Şatıroğlu bir internetle ilgili bir problem yaşadı. Şu an e, sanırım yayından da düştü ama evet de geri de geldi.
Geldim.
Tunç Hocam duyabiliyor musunuz beni?
Evet. Evet, evet duyuyorum. Evet, e, senatoyu dedin.
Hem Powell'ın konuşması, evet, hem de e, sizin de bir sonraki yayınımız F E D yayınında olacak. Faiz karar yayınında.
Evet.
E, ondan önceki görüşlerinizi almış olayım. E, buradan bakınca nasıl görünüyor sezonun geri kalanı?
Evet, şimdi yani Powell yani istihdam piyasasında eskisi gibi bir istihdam piyasası olmadığını söylüyor. Zaten bilinen bir şey. E, çok iyi değil çünkü işsizlikte sıfır nokta birlik bir artışla artık o dördün üzerine çıkıldı. Ondan evvel de yani istihdamda yarı zamanlı işlerle bu işlerin biraz yürüdüğü de görülüyordu. E, dolayısıyla bilinen şeyler bunlar. Yani biz bu faizi indirmekte biraz böyle e, takılalım, geç bu işi yapalım diyecek bir lüksleri kalmadı. Gene de gene de otuz bir Temmuz'da artık böyle bir karar vermesini beklememek lazım. Bilemiyorum, enflasyonda eksi bir enflasyon olması zor. Yani sıfır olabilir ancak aylık artış. E, o zaman da tamam iyi olur, güzel olur ama faiz indirmez. E, zaten e, Ağustos'ta biliyorsun bunların Jackson Hole toplantısı oluyor. E, Jackson Hole toplantısında da işte biraz böyle mesaj falan verecektir. Eylül'de ben indirmesini bekliyorum. Zaten söylüyorum daha önceden beri.
Bu ilk başta Mayıs'tı ama sonra Haziran'a ertelenmişti, sonra Temmuz'a ertelenmişti ama artık Eylül ertelenmeyecek gibi görünüyor. Piyasa bir Eylül'de bir Aralık'ta indirim bekliyor. Bence Eylül'de de Kasım'da da indirim olabilir. Çünkü bu gidişat iyi değil istihdam piyasasında. Resesyon riski var mı Amerika'da? Var. Bu sene için yok belki ama seneye için var. Trump hakkında da çok şeyler konuşuluyor. Yani deniyor ki Trump gelince e, borçlanma çok artacak ve o yüzden de işte resesyona girecek gibi. Ben bunlara katılmıyorum. E, Trump gelince bir kere harcamalar düşecek, bir kere Ukrayna'dan biz çekileceğiz diyor adam. Yani oraya para vermeyi kesecek. Trump aynı zamanda bir sürü Orta Doğu'da, çöllerde, Suriye'de, Irak'ta kaybımız oldu diyor. Oralardan da çekilmemiz lazım diyor. Eğer landslide victory dediğimiz işte o heyelan şeklinde gelecek olursa e onları da yapabilir. O zaman orduya sözünü geçirtebilir. O zaman onları siz çekiliyorsunuz buradan diyebilir. Bütün bunlar askeri harcamaları, Ukrayna harcamalarını azaltınca o zaman tabii ki öyle bir piyasaya çok ciddi bir tahvil sürmek, borçlanmak gibi bir dert olmaz. O kendi ülkesinde vergileri indirebilir, şey yapabilir. Yani piyasa için ilk başta iyi bir şey olur, etkisi olur elbette ama uzun vadede Trump'ın da e, faydalı işler yapacak olsa bile hem Senato'yu hem Temsilciler Meclisi'ni kontrol etmesi iyi bir şey olmayacaktır. Yani dolayısıyla o mega rally diye bir şey beklemiyoruz. seksen sekiz bin sekiz yüzü bekliyoruz.
Hı hı.
Bu mümkündür. E, şu anda alım önermiyorum. Almak isteyenler dediğim şekilde kademeli olarak ancak almalı ve stop loss'a uymalı. E, bunun haricinde yani altcoin rally'si de beklemiyorum. Ben Bitcoin dominance yani hakimiyete bakıyorum. Orada yani hakimiyet e, altcoin lehine dönmüş değil. Halen daha orada bir yatay hareket sürüyor. Yani düşüşler oluyor Bitcoin'de ama diğerleri de düşüyor. Yani hatta belki diğerlerinin daha bile fazla kayıplar verenleri vardır içerisinde. Böyle yani.
Pekala. Tunç Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ee, otuz bir Temmuz akşamı Fed'in faiz karar yayınında bu ekranda yeniden görüşünceye dek görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.
Evet. Peki, o zaman ben de bu yaz günü bizi izleyenlere katıldıkları için teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, B T C Haber T V'de Tunç Şatıroğlu bizlerle birlikteydi. Hem Bitcoin'in son dönemdeki performansını, o düşüşünü, yükselişini ve bundan sonra gidebileceği yerleri konuştuk. Hem de Jerome Powell'ın Senato'da yaptığı konuşmanın ne anlama geldiğini, Fed'in faiz kararlarında nasıl bir politika izleyeceğini Tunç Hoca yorumladı. Aynı zamanda tabii ki Trump-Biden çekişmesinin de Bitcoin'e nasıl bir yansıması olacağının e, altını çizdi. Bazı detaylar verdi. Bunları tabii ki konuşmaya devam edeceğiz. Bir kez daha hatırlatalım. Tunç Hoca ile bir sonraki yayınımız otuz bir Temmuz akşamı e, B T C Haber T V ekranında Fed Faiz özel yayınında olacak. E, tabii ki o güne kadar da gerçekleştireceğimiz canlı yayınlar ya da özel içeriklerde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.